Evet, günaydın sevgili dostlar. Uzun bir aradan sonra yine kardeşim, can dostum Mehmet Ali ile beraber Maraş'ın güzel kristal ve beril dağında taş aramaya çıkıyoruz. Nasip olursa. Özlemiştik değil mi Mehmet Ali?
Kesinlikle abi, çok özledim.
İnanın bu taş bambaşka bir şey. Araziye gidemediğiniz zaman insan ne bileyim bunalıma giriyor. İnşallah bugün sizlerle de güzel şeyler paylaşacağız. Güzel şeyler bulacağız. Şimdiden size ve bize rastgele diyelim. İyi seyirler. Evet sevgili dostlar, ilk taşımızı bulduk. Hatta sürpriz yumurtanın kırılmış hali. Kırılmış, yukarıdan bir yerden düşmüştür muhtemelen. Burada bir yol çalışması olmuş. Boncuk kristal kuvars. Şimdi yine şöyle bir bakalım. Evet, burada da yine küçük bir sürpriz yumurtanın ama tamamı olmamış. Üzerinde bakır malakitler var. Bunu bir ufaktan bir kıralım bakalım. Sürpriz yumurta gibi görünecek. Bir tarafını az bir şey kıralım. Aha. Oy, oy. Evet. Sürpriz yumurtaymış ama içi simsiyah, temizlenmesi lazım. İşte gezmeye devam. Evet, şurada da bir tane gördüm. Evet, bu da yine sürpriz yumurta. İçi boş gibi duruyor. İşte insan size göstermek için vuruyorum ama içimizde el vermiyor tabi. Evet. Şurada da bir tane gördüm. Evet. Bu değilmiş. Hadi bakalım. Buldukça inşallah çekmeye devam edeceğim.
Evet, burada da bir tane varmış ama boncuk kristal kuvars. Şuralarda göründüğü gibi. Ama çok kaliteli olmadığı için almıyoruz. Evet. Burada da bir tane rastladık. Şurada bir tane sanki gördüm. Evet, sürpriz yumurtanın yine <clears throat> kalsedon sürpriz yumurta daha doğrusu bunlar. Ama neyse, buldukça çekerim arkadaşlar. Evet, Mehmet Ali'ciğim karşıdan geliyor. Burada ufak bir yerde oynanma olmuş. Burada bir tane, evet, Duruzeli güzel bir kalsedona rastladık. Çiçek gibi olmuş mübarek. Şunun güzelliğine bak. Mehmet Ali'ciğim bir tane izine rastladım. Taş kırılmış. Taşın içindeymiş, bak görüyor musun?
Evet reis.
Şunlara.
İyi izine rastladıysak.
Gerisi otun içerisinden çıktı. Mavi kanatlı siyah bir böcek. Nedir? Neyin nesidir bilmiyorum. Yavru sanırım. Uçamadı çünkü.